Herkese merhabalar. Bu süreler bol bol evde nargile içiyorsunuz biliyoruz. Evinizde nargile takımını nasıl yıkamanız lazım bunu göstereceğiz. Evet, şimdi nasıl yıkanacağını anlatmadan önce dilerseniz bize gerekli olan ekipmanlardan tanıtarak başlayalım. Nargile takımınızı yıkarken şişeyi içini yıkayabilmeniz için güzel bir fırçaya sahip olmanız gerekiyor. Şaft borusunun içini de yıkayabilmek için bir tane e, ser harbisine ihtiyacınız var. Bunun haricinde ekstra yıkama e, kimyasalları olarak bulaşık deterjanı ya da yağ çözücü kullanabilirsiniz. Bir de ekstra dış temizlik için bu şekilde bir sünger ya da yumuşak bir bez de kullanılabilir. Ekipmanlarımızı anlattıktan sonra nargile takımımızı neden yıkamamız gerekiyor? Biraz da bundan bahsedelim. Son zamanlarda bildiğiniz gibi e, koronavirüsüyle hepimiz savaştayız. Sizler de kendi evinizde hijyeni ve temizliği ön planda tutmak için nargile takımınızı düzenli olarak temizlemeniz gerekiyor. Ve ikinci bir e, sebebi de şu, e, farklı aromalar içiyorsanız eğer e, takımınızda bir önceki içtiğiniz nargilenin aromasının kalmaması, tadı gelmemesi için nargile takımını sıfırlamamız, temizleyerek e, hiçbir şekilde başka tat gelmeyecek hale getirmemiz gerekiyor. Bugün temizliğini yapacağımız takımımız da Alfa Hookah'nın X modeli. Takımı temizleyebilmemiz için tabii ki öncelikle açmamız gerekiyor. Bu şekilde şaft kısmını ayıralım ve birincil olarak da şişe yıkaması nasıl yapılır gösterelim. İlk olarak nargile şişemizin içindeki bir önceki içimden kalan suyu boşaltmamız gerekiyor. Biz şu anda şişemizin içindeki suyu boşalttık. Boşalttıktan sonra da sıcak bir suyla öncelikle bir iki kere çalkalayalım ve yıkamaya hazır hale getirelim. Şimdi birazcık şişemizin içerisine yine sıcak su dolduruyoruz. Sıcak suyu doldurmamızın sebebi bulaşık deterjanıyla yıkama yapacağız. Ya da az önce söylediğim gibi yağ kireç çözücüyle de şişe içi yıkama yapabilirsiniz. Fırçamızdan ucuna biraz bulaşık deterjanını daldırıyoruz ve şişemizin içinde İyice bütün çeperleri fırçanın değeceği şekilde en köşe, dip, uç noktalarına kadar elimizdeki fırçayı döndürerek bu şekilde iç yıkamasını sağlamış oluyoruz. Şişe iç yıkamada ben sizlere iz kalmaması açısından sıcak su kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şişe içi fırçamızla iyice yıkadıktan sonra, iyice köpürttükten sonra biraz da dış kısmını e, yine bulaşık deterjanı yardımıyla yıkayacağız. Bulaşık deterjanının faydası size şu olur, parlaklık sağlayacaktır. Bunun için Pril bulaşık deterjanı kullanabilirsiniz. Evet, şişe dış ve iç yıkama hazır. Şimdi durulamaya geçelim. Şişe yıkamasından ziyade durulama kısmı da çok önemli. Kimyasal kullandığımız için bulaşık deterjanı gibi şişemizi bir sonraki içimde sağlıklı bir şekilde içebilmek için iyice durulamamız gerekiyor. Evet, şişemiz muhteşem bir şekilde pırıl pırıl oldu. Şişe içinde iz kalmaması için söylediğim gibi sıcak su kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ise şaftımızı nasıl temizleyeceğiz? Biraz bundan bahsedelim. Ee, yine şaft içini temizlemek için önce sıcak suyla şaft içinden geçirerek şaftın içindeki şerbet birikintileri olabilir. Bunları biraz yumuşatmamız gerekiyor. Şu anda şaftımız da yıkamaya hazır. Bunun için de ser harbimizi kullanacağız. Ser harbimizi de bulaşık deterjanımıza daldırarak şaftımızın içine sokuyoruz ve dikey hareketlerle şaftımızın içini de şu anda tertemiz yapmış olduk.
Yine buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi iyi durulama. Şaftın içini de deterjan kalmayacak şekilde iyice suyu geçirmenizi tavsiye ediyorum. Kaynar su geçirirseniz tabii ki çok daha iyi. Ee, biz şu anda çelik bir takım temizliği yaptığımız için kaynar suyun herhangi bir yan etkisi olmayacaktır. Bulaşık deterjanının yanı sıra yağ ve kireç çözücü de kullanabilirsiniz. Şu şekilde de gösterelim. Çok fazla abartmayacak şekilde üç, dört, beş fıs şaft içerisine bu yağ ve kireç çözücüden sıkıp tekrar e, ser harbisiyle aynı işlemi uygulayabilirsiniz.
Go, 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 go. Go, go, go. Go, go, go. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend.
Evet, şaft içi temizliğimiz e, gösterdiğimiz gibi bulaşık deterjanı ya da yağ kireç çözücüyle gerçekleştirilebilir. Şimdi bir de e, serborumuzun, şişe içi serborumuzun temizliğinden bahsedelim. Bunu da bir bulaşık teli ya da süngerin e, yeşil kısmıyla gerçekleştirebilirsiniz. Bu kısımda bulaşık deterjanından ziyade yağ kireç çözücü kullanmanızı biraz daha tavsiye ederim. E, çünkü belli bir kısmı suyun içinde sürekli bulunduğundan ötürü e, şerbetlenmeler ve bazı kalıcı lekeler oluşabilir. Ben şimdi bulaşık teli kullanacağım. Ser borusunu biraz daha parlatabilmek, biraz daha detaylı bir şekilde temizleyebilmek adına.
I get it in, I get it in, I get it in. I miss my baby, so I hit them on the FaceTime.
Eğer difüzörlü bir takım kullanıyorsanız takımın difüzör kısmını da söküp daha detaylı bir temizlik yapabilirsiniz. Alfa X'lerin difüzör altı açık olduğundan dolayı burada herhangi bir tütün ya da şerbet birikimi olmadığından dolayı sadece şöyle
Different bracket, eating off a different plate now.
civata kısmında biriken şerbetli kısmı da ya da şerbetlenen kısmı da sıcak su yardımıyla temizleyip difüzörümüzü geri takıyoruz. Bir de dilerseniz genel bir dış temizliğini yapalım. Bunu da yeşil sarı sünger yardımıyla yapabiliriz. Bulaşık deterjanı kullanarak tepsi kısmından başlayıp e, lüle adaptörü, tahliye kısımları, Bu şekilde de genel dış temizliğini tekrardan tamamlamış olduk. Bunu yapmamızın sebebi de bazen şerbeti akıtabiliyor. E, lüle adaptörü dip kısmından. E, bu bütün takımlarda gerçekleşebilecek bir şey. Eğer şerbetli kullanmıyorsanız kullandığınız tütünün şerbeti lüle adaptör aralıklarından akabilir. Burası da marpuç girişi. Marpuç girişini de temizlemekte fayda var. E, çünkü mıknatıslı sistemler kirli kaldığı zaman e, mıknatıslık özelliğini kaybedebiliyor. O yüzden buraların da iyice temizlenmesi gerekiyor. Şu anda tabii ki yüzeysel bir temizlik yapmış olduk. Daha detaylı temizlik yapmak isterseniz takımı tamamen söküp bu şekilde çok detaylı da bir temizlik yapabilirsiniz. Şu an bunu sökmemize gerek yok çünkü herkesin kullandığı takım farklı olduğundan ötürü şu an bu takımı tamamen sökerek detaylı bir temizlik kısmı anlatımı göstermiyoruz. Genel hattıyla hangi işlemlerin uygulanması gerektiğini bu şekilde göstermiş olduk. Sırada marpuç temizliğimiz var. Marpuç temizliğinde de bu işlemi sıcak su, kaynara yakın sıcak suyla yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü nargilede en önemli, en hijyenik olması gereken parçalardan bir tanesi de kullanmış olduğunuz marpuçlar. Bu işlemi uygularken de marpuç adaptör kısmını musluğunuzun ağzına tutarak daha tazyikli bir şekilde, daha sirküle bir şekilde su akmasını sağlayarak daha detaylı bir marpuç temizliği sağlanabilir. Böyle bir imkanınız varsa evde bu şekilde yıkamanızı tavsiye ederiz. Kaynar suyla yaklaşık otuz kırk saniye marpuç içerinizden su geçirdikten sonra tavsiyem kaynardan soğuk suya hızlı bir şekilde geçerek bir şoklama işlemi de yapabilirsiniz. Yine mümkün olduğu kadar tazyikli bir şekilde bu işlemi yaparsanız hortumunuzun içi oldukça güzel temizlenmiş olur. Buna ekstra olarak da az önce kullanmış olduğumuz ser harbisini marpucun içini belli bir bölgeye yetecek kadar da fırçalayarak temizleyebilirsiniz. Yenilemek istiyorum. Ee, yıkama işlemlerinden sonraki en önemli unsur kullanmış olduğunuz, yıkamış olduğunuz ekipmanların durulanması ki içerisinde hiçbir kimyasal kalmaması gerekiyor. Sıcak suyla yıkamış olduğumuz e, nargile şişemizin camını diğer ekipmanları yıkarken biraz bekletmiş olduk gördüğünüz gibi. E, çünkü camlarda ani geçişler camın çatlamasına ve kırılmasına sebep oluyor. Camımız şu anda soğumuş olduğu için yavaş yavaş soğuk suyla doldurarak içime hazır etmeye başlıyoruz.
Put my problems in the paper, put my
Evet, bu işlemleri uyguladıktan sonra sizin de nargileniz tertemiz olmuştur. Şimdi yepyeni nargilenizi afiyetle içebilirsiniz. Şimdi ise buharlı temizlikten biraz bahsedelim. Son zamanlarda buhar makinesiyle alakalı olarak da çok fazla soru alıyoruz. İşte buhar makinesi nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır ve markası nedir diye şu şekilde gösterelim. Kullanmış olduğumuz buhar makinesi Karcher marka. Biz bu buhar makinesini bir seneyi aşkın süredir kendi yerimizde kullanıyoruz ve oldukça verim aldığımız da bir temizlik ekipmanı. Buhar makinesini nargile takımınızın nerelerinde kullanabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsedelim. Marpuç temizliğinde özellikle kullanabilirsiniz. Şimdi de gösterelim sizlere. Yalnız lütfen elinizi yakmamaya dikkat edin. Çünkü gerçekten kızgın bir buhar üflemesi durumu söz konusu. Takım oldukça yüksek derecede kızgın buhara maruz kaldığı için bir bez ya da başka bir yardımcı ekipmanla tutmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu kızgın buhar işleminden sonra marpuç kısmını soğuk suya tutacağız. Evet, marpuç temizliğini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi de şaft içi temizliğini yapabiliriz. Buhar makinesinin en güzel avantajlı noktası ise buharın en ince, en köşe bucak noktaya kadar e, girebiliyor olması. Bu şekilde çok ciddi, detaylı bir temizlik gerçekleştirebiliyorsunuz buhar makinesiyle. E, buhar makinesini aynı zamanda şişenizde kalıcı kirler varsa bunları yumuşatmak ve şişe içini de sterilize etmek için kullanabilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir nokta, kızgın buhar e, uygulandığı için lütfen uzun süre şişenin içerisine makineyi tutmayın. Bu da yine aynı şekilde şişenin kırılmasına yol açabilir. Buharlı yıkama işlemini gerçekleştirdikten sonra az önce gösterdiğimiz genel yıkama işlemlerini de gerçekleştirebilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Bulaşık deterjanı ya da yağ kireç çözücü uygulaması yapabilirsiniz. Buhar makinenizi kullandıktan sonra buhar makinesi ekipmanınızın detaylı temizliği için ve sterilizasyonu için gerçekten çok önemli yardımcı bir ekipman. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederiz. Bu makineyle alakalı sorularınız olursa da bizlere videomuzun yorum bölümünde sorularınızı iletebilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı ve işe yarar bir makine. Kesinlikle tüm işletmeci arkadaşların makineye sahip olmasını tavsiye ediyoruz.
Genel olarak temizlikle aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Tabii ki evde nargile içen arkadaşlarımızın buhar makinesi bulundurmasına gerek yok. Ama genel yıkama işlemlerini, genel yıkama adımlarını kesinlikle en az her içimden sonra uygulamalarını şiddetle tavsiye ederim.
Association, pussy, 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 association, pussy, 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 association. Now you looking looking, you better my brown, brown, brown.